Dile getirmek. dört beş kişi alabilir miyim? Gel Emine sen kal. Tuğba sen kal.
Şunun kemayla ilgili olmasına dikkat edin.
Süreyya sen kal. Ali bir sen gel.
Değiştirilmiyor mu?
Emine, Tuğba, Süreyya, Ali Fil.
Ali intikam
Gel Nurcan sen gel.
alacağım.
Ya ben şimdi şöyle deneme amaçlı
Biletin,
İyi bilet olsaydı.
biletin, biletin, biletin.
Ben giderim. Ben
otuz saniye.
Arkadaşlar konumuz e, Fatih Projesi kapsamında dağıtılan tabletler mi daha yararlı, şu an uygun mu ortam, yoksa eski usul e, kitaplarla devam edilmeli mi? Bunu tartışıyoruz. İlk başlamak isteyen biletini bana verir, tartışabilir. otuz saniye var.
Bence şu an için uygun değil çünkü gerekli altyapı oluşturulmadan direkt bu sisteme geçildi. Öğretmenler zaten bir bilgi sahibi değil. Harcandı bir sürü para ama yerine gelmedi. Belki daha sonraları profesyonel bir şekilde bu iş, iş yapılırsa, altyapı eğitilirse daha faydalı olabilir bence.
Teşekkür ediyoruz.
En azından ağaç kesmemiş oluruz.
otuz saniye doldu zaten. Ağaç kesmek istedim.
Ee, Fatih projesi belki bir yönden avantajlı bir şey ama altyapı tam yeterli olmadığı için sıkıntı olabilir. Bunu öğrenciye direkt e, zimmetleyip kullanması yönündeki yapılan çalışmalar biraz eksik, oradan bahsedeyim. Yani sadece sınıf ortamında kullanılırsa o tablet daha mantıklı olur. Öğrenci sınıf ortamının haricinde sürekli oyun oynuyor, başka hiçbir şey yapmıyor. Eksikliği bu yüzden. Yani sadece sınırlandırılabilir.
Tamam. Gayet güzel. Karşı düşüncesi olan var mı?
Şu an ben karşı düşünceyi düşünmeyeceğim.
Konuşmak isteyen biletini alabilir. Nurcan, Tuğba.
Yani tamam, altyapı falan her şey tamam. Muhakkak altyapı olmadan hiçbir şey olmaz ama sonuçta şu var. Teknoloji çağındayız ve gittikçe gelişen bir teknoloji var. Ve bunu bir yerden ayak uydurmak gerekiyor. Zaten çocuklar baktığımızda hani beş altı yaşlarında bile bilgisayarda, tablette haşır neşir olan çocuklar olduğu için bence ne bileyim bana mantıklı geliyor şu anda bile teknolojinin kullanılması. Olması gereken şey oluyor.
Özgür düşünceye sahipsin. Herkes düşüncesine göre. Sen de doğru. Evet Tuğba.
Bence de hani şimdi e, her şeyin bir temeli vardı. Bu da altyapı gerektirmeden başlandı. E, dediği gibi arkadaşım da hani çocuklar e, şimdi çocukken bile e, direkt bilgisayar üretimine başladı. Hani herkes mesela biz bilgisayarcı olduğumuz halde diyorlar, aa bilgisayarcı mısın? Hani biz bile biliyoruz her şeyi diyorlar. O yüzden bence hani e, şu anda kullanmaları uygun yani.
Süreyya sen.
Aslında hem kitap hem e, tabletler aynı zamanda yürütebilir. Aslında Fatih Projesi'nin bu konuda şeyi var. E V A diye bir platform var. Buradan kitaplar indirebiliyorlar. O kitaplarda mesela e, normal elimizdeki kitabın P D F hali var. Onun yerine mesela kitapta gösterilen konunun orada bir simülasyon olabilir. Ya da oradan bir ses çıkıp e, konuyu anlatabilir. Bu şekilde düzenleştirilirse ve mesela okullarda her öğrenciye bir tablet yerine bir masalarda bütünleşik tabletler olsa o şekilde açıp orada çalışırlarsa iyi olur.
Süren doldu Süreyya. Evet arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Ee, Tekrar söyleyeyim, buradaki amaç otuz saniye boyunca herkesin demokratik bir şekilde hiç kimse karışmadan düşüncesini özgürce dile getirmektir. Konuşma biletlerinin amacı budur.